YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Mubi'ye gelmesiyle Cannes 2021 seçkisinden izlediğim 112 film arasında 10. sıraya yerleşen Evolution'la ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Kornel Mundruczo ya özellikle Delta ile ve Johanna ile dikkat çeken, kendi sıra dışı dilini oluşturmaya çalışan bir Macar yönetmen ve 20 yıldır da bu bakış açısına sahip eserlere imza atıyor. Ve bu büyük oranda da aslında yani sıra dışı bu üslup ve renk tonunu bir araya getirmesiyle aslında biraz da melankolik bir tat bırakıyor. Yani onu da söylemek lazım ve 2002'deki Pleasant Days'den bu yana da çeşitli festivallerde kendine şans buluyor. Aslında özellikle yani Delta'da da Pieces of a Woman'da da nehir metaforunu özellikle müthiş kullanmıştı. Yani kariyerinin en iyi 2-3 filmi arasında girmeyi hak ediyordu onlar. Ama özellikle son düzlükteki Jüpiter'in Uydusu ve Beyaz Tanrı'daki Marcel Rev'le birliktelik çok da iyi gelmedi yönetmene. Daha ziyade bir sanal diziden bir bölüm hissiyatı bırakan yapıtlar da onlar. Yani irade öyküsünü kökleyerek fazla duygusal bir noktaya açılıyorlardı. Ama özellikle Pieces of a Woman'la beraber Martin Scorsese'yi de yanına alması avantaja dönüştü ve düşük yapmanın şiirsel parçalarını Benjamin Loeb ve besteciyle beraber müthiş bir şekilde devreye sokuyordu ve hamileliğe dair son yıllarda yapılmış en iyi filme imza atıyordu. Yani Never Rarely Sometimes Always'i de sollamayı beceriyordu aslında. Piece of a Woman'dan sonra Evolution'da da yine Martin Scorsese yürütücü yapımcı koltuğunda. Bu sefer ise kendi evrimini yaratan bir vampir filmine imza atmış. Aslında filmin farklı jenerasyonlar üzerinden ilerleyen bir yapısı var ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki soykırım anılarını canlandırıyor. Ve işte İkinci Dünya Savaşı'ndan işte günümüz Berlin'ine uzanan bir yaklaşımı da var. Ve bu açıdan da ilginç yönleri olan bir yapıt. Yani açılış sekansı zaten Kornel Mundruczo'nun özellikle Miklos Jancsó etkisini üzerine aldığını biliriz Macar Yeni Dalgası'ndan. Burada Miklos Jancsó'nun öldürücü plan sekanslarını akla getiren zaten Piece of Woman'da da vardı. Bir açılış sekansı var ve o açılış sekansı gerçekten büyüleyici ve Yorick Le Saux ile bu kez çalışmış Fransız görüntü yönetmeni ve müthiş bir sonuç almış. Açılış sekansı yani müthiş bir İkinci Dünya Savaşı'ndan Yahudi soykırımı anısı olarak canlanıyor. Yani işin içine çocukları da sokuyor, işte generali de sokuyor. Yani bir şekilde oradaki karakteri müthiş kullanıyor. İkinci bölümde ise daha böyle yaşlı bir karakter üzerinden olabilecek en saf Melankoliye bize götürüyor. Yani tek mekandaki saf bir şekilde yani böyle yani renklerin işlenmediği bir dünya. Ve o da biraz István Szabó etkisini devreye sokuyor. Onu söylemek lazım. Üçüncü bölümde ise işin vampir filmi boyutu var ve vampir filmi boyutunda büyük oranda 80'ler Amerikan sinemasındaki Near Dark gibi, Lost Boys gibi filmler akla geliyor. Kathryn Bigelow'un Near Dark'ı vampir filmiyle western'i iç içe geçirmesiyle bir kült bir klasiğe dönüşmüştü ve zaten o başyapıtla da Kathryn Bigelow anılması gerekirken Hurt Locker'la Oscar'a uzanmıştı. Gerçekten de oradaki vampirleri akla getiriyor ama özellikle yani günümüz izleyicisi için buradaki ana karakterler, üçüncü bölümün karakterleri Twilight'la bağlantı kuruyor tabii ama özellikle kendine özgü bir evrim yaratmaya çalışmış Kornel Mundruczó. Ve bu da biraz Tree of Life'tan da esinleniyor. Yani Tree of Life'tan sonra Terrence Malick o kadar fazla iz bıraktı ki yani her yapıtta yani farklı bir doku, farklı bir form arayışı devreye giriyor. Burada özellikle yani ilk sekanstaki işte soykırım anısı, ikinci sekanstaki yaşlı bir karakterin bir evde sıkışmış bir şekilde saf bir gerçekçiye bürünmesi, üçüncüsünde ise günümüz Berlin'inden veya 80'ler Berlin'inden bir böyle iki vampirin biseksüel ilişkisini ele alan, biseksüellik üzerinden de bir yaklaşımda bulunan bir yapıt var. Bu açıdan da özellikle yani bunları bir araya getirip aslında soykırım anısını anıya dönüştürüyor. Yani soykırım filminden ziyade bunu bir anıya dönüştürerek ya belki de soykırıma dair en özgün filmlerden birine imza atıyor ama soykırım savaş filmi damarlı bir epizodik bir vampir filmi bu yarattığı. Onu da söylemek lazım. Bu da metrajda vampir filmi alt türü fazlasıyla devreye girdi. İşte Nosferatu'dan başlayarak ama burada yani filmi yaptığını düşünürsek belki de özellikle 1930'ların başındaki Dreyer'in deneysel vampiri akla geliyor yani. O anlamda bir iddia var. Ve tarihi vampir filmi damarı da tabii ki Bram Stoker's Dracula uyarlaması vardı. Coppola'nın ama o çok klasikti. Burada ona meydan okuyor tabii ki, onu da söylemek lazım ama daha ziyade kendine özgü bir dili var. Yani tarihi ve epizodik vampir filmi kendi evrimini yaratmaya oynuyor ve bunu da Tree of Life esintileriyle yapı bozucu bir hale getiriyor. Yani buradaki yapısal form arayışı gerçekten çarpıcı ve Kornel Mundruczó namına da gerçekten en iyi filmlerinden biri olarak anılacak bir yapıta dönüşüyor. Yani Kornel Mundruczó zaten son 20 yıldaki en dikkat çekici Macar yönetmenlerden. Arada böyle vasatın altına geçsene Jupiter's Moon ve White God'da burada gerçekten toparlamış ve gerçekten de Martin Scorsese'nin de Özellikle yani destek verdiği İngilizce olmayan filmler arasında en iyisi konumuna yerleşirken de zorluk çekmiyor. Yani çok böyle Martin Scorsese çünkü kontrolden çıktı artık. Yani Murina gibi böyle egzotik turistik geziye benzeyen filmlere destek vermeye falan başladı. O yüzden ya Martin Scorsese namına da gerçekten anılacak bir yapıt. Benim Evolution'a puanım 10 üzerinden 6.9. Sizin Evolution'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.